Buralarda bir yerlerde terk edilmiş bir askeri yer varmış. Askeriyenin terk ettiği bir yer. Nerede bu? Doğduğumdan beri Ankara'dayım. Bu taraflara hiç gelmedim. Bir Çevikan diye bir arkadaşımız var. Takip etmiyorsanız onu da edin. Motovlog çekiyor. Hacettepe Üniversitesi'nde öğrenci. Burayı tesadüf bulmuş. Yani yıllardır ben buralardayım bilmiyorum. O tesadüfen görmüş bulmuş. Onun videosunda gördüm ben burayı. Hatta sağ olsun beni de arayıp abi gidelim mangal yakalım diye davet etmişti. Ama işim yoğunluğundan dolayı gelememiştim de. Videosunu izleyince keşke gelseydim dedim kendi kendime. Mekanı çok beğendim. Bu yüzden dün izledim videoyu, bugün de kontrole geldim. Şöyle bir dolaşacağım içeriği, dışarıyı, etrafı, ne var ne yok. Daha sonrasında gelip burada eğlenebilir miyiz? Mangal yakabilir miyiz? Kafamıza göre takılabilir miyiz? Diye bir kolaçan edeceğim etrafı. Bu arada arada bir burnumu çekeceğim, arada bir hapşuracağım. Bu yüzden kusura bakmayın. Şu ağacın polenlerini görüyor musunuz? İşte benim bunlara alerjim var. Polen alerjim var ve polenin memleketine geldik. Lan ne akıyor pislik. Tam da polenin ortasına gelmişiz. Buralar bakalım nasıl bir yer. Nöbet kuleleri. Şu yukarılarda falan. Bu yukarıya falan en son çıkalım. Önce bir şöyle bir hızlıca bir turlayacağım ama arabalar var burada. Kimin arabaları acaba? Bir girelim bakalım. Buraya kimse girmiyor dedik. Adamlar neye gelmiş? Adamlar sanırım, tahmin ediyorum, içmeye gelmişler. Arazi çok büyük. Etrafı tellerle çevrili ama insanlar girebiliyor. Masa bari. Kayısı var mı? Oo, kayısı da var toplarım giderken. Şuraya bir girelim. Çok geniş ve büyük bir bölge burası. Mühye köyüne yakın. Bir taraf şu karşıda gördüğümüz Mühye köyü. Şu dağların arkası da Eymir Gölü. Korkma korkma. Korkma tosunum. Korkmana gerek yok, yabancı değilim. Şura çıkamam işte, şuraya bir çıkalım. Şöyle bir çıkalım şuraya.
Burayı bütün ayrıntılarıyla bir dolaşalım bakalım. Burası bayağı bir eski ya hakikaten. Duvarların falan, camların yapısına bakarsak harbiden eski. Şuraya bir tırmanalım. Oh, kendimi Call of Duty oynar gibi hissettim ha. Anam. Oğlum sallanıyor lan. Dur hazır sağlamı varken kötüsüne çıkmayalım. Kendimi Call of Duty oynar gibi hissettim. Nöbet kulemiz. Kızıl Baron, hayat bana yine yalan söyledin. Şurası Mühye Köyü. Şurası Vecihi Hürkuş Parkı'ymış. Burası muhtemelen model uçak pisti. Evet, model uçak pisti burası. Bak Mühye Köyü'nün yanında. Yukarı taraf Oran Birlik Mahallesi. Bu alan çok büyük. Şuradan başlıyor. Yukarı doğru devam ediyor. Şu yüksek binalar ne onu bilmiyorum. Bir gidelim. Diğer taraflara. En son adamların yanına gideceğim. Bakacağım. Hacı diyeceğim, siz nesiniz, necisiniz? Yoruldum lan. Ama oradan da teker patlayabilir. Neyse bir direkt gideyim. Şunun şarjını tekrar takalım. Biter biter. Sesimiz gitmesin. Yoruldum. Ya da gelmişken şuradan biraz kayısı mı toplasaydım la? La dur kayısı toplayayım da öyle gideyim. Kuşları toplamışlar. Demek ki gelen çok. Şuna bir çıkalım. Oğlum yakınların hepsini mi yediniz ya? Ta yukarı mı çıkacağız şimdi? Kaskla ağaca tırmanıyoruz. İşe bak arkadaş. Kaskı çıkarsaydım lan keşke.
Ay, ağaçta her tarafı. Vallahi inşallah kıyafet. Pah. Komando muyum neyim arkadaş? Ne güzel atlıyorum ya. Vallahi bir yiyeyim bakalım. Aha. Sıçtık mı? Lan oraya niye indin? Çok dik. Şuradan insene. <coughs> Az daha tepemizin üstünde iniyorduk. Hop. Şimdi İnşallah lastik falan patlamaz. Neyse patlarsa patlasın. İnşallah patlamaz da. Patlarsa da gideriz patlak patlak. Buralar sundurma zannedersem. Sundurma derler herhalde. Sundurma mı değil mi bilmiyorum ama böyle askerlerin gelip oturduğu, beklediği, hani eğitim aldığı, eğitim alırken oturduğu, böyle beklediği böyle bir yerler olur. Çardaklı gibi böyle. Sundurma derler. Bunlar da hep yavru ha. Kezban. Şu karşı tarafa bakalım. Acaba bu yol nereye gidiyor? Şuradan da dereye bakıyoruz. O temiz su. Motor da yıkanır lan burada. Vallahi var ya. Önce şu yukarı bir çıkalım. Sonra şu sağdan gidelim. Askeri elbiseler. Miğfer falan var bak orada. Botlar var. Askeri malzemeleri atmışlar bak buraya. Kıyafetler falan. Elbiseler, pijamalar. Acaba burayı niye bir anda böyle, çok merak ettim şimdi, bir anda burayı bu hale getirip her şeyi bırakıp atıp derken hiçbir şey bulamayacağız. Bu yol şu binalara kadar gidiyor. Şuradan döneyim ben. Şuradan döneyim. Bir deliğe giriyorduk. Ulan dur bakalım şuradan. Heh. Çok ıssız tehlikeli yerler ha. Oğlum böyle tam buralar var ya, tam bekar adam işi ya. Çok kuytu köşe var lan burada. Ama bu videoyu izleyen arkadaşlar yerini tam olarak tarif etmeyeceğim ki. Muhtemelen buraya girişi kısmında video çektim ya, orayı da koymam.
Keserim ki ve yol bitti. Buraya kadar ne yol açmışlar ki? Eğitim için herhalde. Buralarda koymam, keserim ki hiçbiriniz göremesin. Vay be, eskiden şuralar tertemizdi he. Askerliğini yapanlar bilirler ya, askeriyenin içi, sağa solu, kaldırımlar, yollar böyle tertemiz olur. Mis gibi olur yani. Bir tane çöp bulamazsın. Temizliğin çok çünkü. Ama şu anda burada ateş yakmışlar. Buralarda muhtemelen video kesik kesik geçecek. Çünkü çok fazla hapşuruyorum. Polen alerjim olduğunu söylemiştim. Oğlum buraya yalak falan getirmişler. Yemlik falan getirmişler. İnsanlar bildiğin burayı sahiplenmiş ya köylü. İçiyorlar dayılar ha. Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Merhaba abi. Arada bir gezip duruyorum ben buralara. Kafa dinlemeye geliyorum da. Hiç böyle gelip de masa kuran görmediydim ya.
Her gün.
Hiç, her gün mü?
He. 10 günde her gün.
Demek ki hiç denk gelmemişiz bize.
Asker emeklisiyiz.
Öyle mi?
Burayı da nasip olursa işletmeyi açacağız. Kuryelik mi yapıyorsun?
Arkadaşlar. He, kurayım.
Kameralı kuryeyi de ilk defa gördüm.
Ben biraz sistemli çalışıyorum.
İyi. En güzeli.
Neyse, size afiyet olsun. Ulan rakı da ne koktu ya. Bir de şuradan çıkayım. Ybr oğlum, canavar canavar. Makinanın kralı la. Biraz daha işte kuvvetli olsa. Şurada bir duralım. Amcalar sanki bana ayak yapıyor gibi geldi bana ya. Ben de onun için her gün geliyorum dedim. Sanki böyle askeriyenin kolay kolay, gerçi asker emeklisiymiş de. Peki burası. Temizleyeceğiz, yapacağız. Bunların ki zannedersem buraya her geldiklerinde yapmayı düşündükleri şeyi bize bana yapacağız diye ayak yaptılar. Biraz da benim gül yüzümü görün. Şöyle yapayım da çok terledim.
Terledim ama kafaya da bandana taktım, saçım çok kötü durumdaydı kaskın içinde. Gidecektim. Adamlar her gün geliyorum dedikten sonra burayı böyle defa görüyormuş gibi keşfetmeyeyim diye. Sonra dedim ki ne gideceğim arasını satayım. İneyim bir bakayım. Burayı açacaklarmış. Öyle söylüyorlar. Pek inanmadım ama açarlarsa çok güzel olur. Mekan çok iyi çünkü. Ben de nereye gidiyorsam böyle. Şurası koğuş gibi. Suyu tükürtüyor. Bakalım ne var ne yok. Şu kuleye bir çıkayım, aşağıya bir çekeyim. Burada var ya 10 numara savaş filmi çekilir. Burada bir kısa film çekeyim ben. Şöyle bakın. Kuleye çıkış. Adamlardan öğrendiğime göre şeymiş. 2 sene önce kapanmış bura. 2 senede her taraf ağaçlar, otlar. Bence güzel olmuş ya. Ne demiş? O çoy çelik demiş. Adam nöbete gelmiş. Büyük ihtimalle kendisini 3-5 nöbeti kilitleyen Çelik isimli yazıcı sinirini ondan çıkarmış asker. Şuradan şöyle bir etrafa bakalım. Burası mutfak. Fırın var bak, bayağı da büyük fırın. Fırın mırın her şey var orada. Zaten askeriye. Millet ne yiyecek oğlum? Bak şurada çardaklar. Burası sanırım kazan dairesi. Kazanı sökmüş gitmişler. Burası da ne olduğu ile ilgili hiçbir fikrim yok. Şimdi buraya dediğim gibi daha sonra da geleceğim. Çünkü çok beğendim. Bir aksilik çıkmazsa ilerleyen dönemlerde de buradan çok video geleceksiniz. O kadar çok güzel köşesi mekanı var ki askeriye zaten. Ayrı ayrı köşeler hepsi ayrı ayrı güzel. Motosiklet incelemeleri bile burada yaparım ben ya. Geleceğiz. Pikniğe geleceğiz yani. Bura. Anam. Ne oluyor lan? Gidelim yavaş yavaş. Bak bu da doldur boşalt. Askere gitmeyenler için söyleyeyim. Bunun ağzı normalde kapalı, şu var. Tamam mı? Şu şurada. Askere gidenler bilir de. Gelir adam buraya namluyu sokar. Tetiğe basar ki ağzında şey var mı yok mu?
Sen söyle. Mermi var mı yok mu? Her yeri gezdik. Yola çıkalım sonra devam edelim tekrar. Adamlar semt oturuşu yapmış. Ayan oturuşu yapmışlar. Ayanlar gibi oturmuş içiyorlar. Otursanız oğlum Bağdaş grupta. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.